Hastaneye yürüyerek.
Beyefendi, kordonun arkasına alacağız sizi.
Yüce hemşerimiz Büyük Atatürk. Ankara hemşeriliğini kabulünüzün 98. Yıl dönümünü kutlamanın mutluluğu ve heyecanı içerisinde 1-5 Ekim sabahında yine huzurunuzda bulunmaktayız. 5 Ekim 1922'de beni Ankara'nın hamiyetli hemşerileri arasına girmeye davet suretiyle tecelli eden iltifatınıza samimi ruhumdan arzı şükran ederim diye başlayan tarihi mektubunuzla bir Ankaralı olarak Ankara'mızı ve biz Ankaralıları onurlandırdınız. Cumhuriyetimizin kalbi, Anadolu'muzun kalkınma ve medeniyet lokomotifi, mazlum dünyanın yüreğinin attığı şehir olan başkent Ankara'mız için büyük önem taşıyan 5-13 Ekim tarihleri arasındaki günleri her yıl Uluslararası Başkent Ankara Haftası olarak kutluyor ve haftamızın ilk adımını huzurunuza gelerek başlatıyoruz. Dünyada ve ülkemizde etkisini gösteren pandemi sebebiyle bu yıl kutlamalarımızı sınırlı olarak gerçekleştireceğiz. Ancak her yıl, her zaman olduğu gibi huzurunuza gelmekten kıvanç duyuyoruz. Türkiye Cumhuriyeti'nin sonsuza dek başkenti kalacak olan Ankara'nın hemşerileri olarak bu büyük emanetinizin en yüksek derecede idrakindeyiz. En yüce hemşerimizin siz olduğunu bilmek ise Ankaralı olma sevincimizi ve onurumuzu daha da perçinlemektedir. İlkeleriniz sadece bizim değil, tüm mazlumların ve insanlığın uygarlık yürüyüşünü aydınlatmaktadır. Huzur içinde yatınız.
Tören bitmiştir. Arz ederim.
Teşekkür ediyoruz.
Rabbil Alemin. Ya Rabbim, burada yatan, Kore'de şehit olan şehitlerimizin ruhu için bilhassa Allah rızası için El Fatiha.
Bugün 5 Ekim 2020, bundan tam 98 yıl önce Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün Ankara Hemşehriliğinin kabulünün yıl dönümü. Biz de Seymenler olarak atamızı her zaman olduğu gibi yine yanındayız. Bugün de onun ikametgahından Kore şehitliğine geldik. Çünkü yalnız Gazi Mustafa Kemal Atatürk değil, tüm şehitlerimizi de bu vesileyle anmış oluyoruz. Tüm Seymenler adına hepinize teşekkür ediyoruz.
Bugünün özelliği nedeniyle Kore anıtındayız. Kore anıtındayız. Kore'de şehit olanları andık. Ama daha önce Anıtkabir'imizi gezdik. Anıtkabir'de Atatürk'ün hemşeriliği kabul gününden dolayı. Şimdi derneğimizin, Ankara Kulübü Derneği'nin Kızılcagün TV'si yayın organına ben şimdi başarılı yayınlar diliyorum. Kesinlikle Ankara ve Ankara'mıza, Ankaralılara çok iyi hizmet edecektir. İnsanlarımız sosyal sorumlulukları nedeniyle bu derneklerde görev almalı, yer almalı ve derneğimizi büyütmeliyiz. Ankara'mıza sahip çıkmalıyız diye düşünüyorum.
Bugün 5 Ekim, çok mutluyuz. Cumhuriyetimizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün Ankaralı hemşeriliğe seçilişinin 98. yılını kutluyoruz. Atamızı ziyaret ettik. Tüm şehitlerimize, başta Atatürk olmak üzere saygı ve minnetle anıyoruz. Hemşeri olmasını gururla Atatürk sergilemiştir.
Bunu Ankara ve Ankaralıların benim gönlümde yeri bambaşkadır diyerek belirtmiştir. Atamıza tekrar saygı ve minnet duyuyoruz. Yayınınızı izliyorum. Başarılarınızın devamını diliyorum. Daha güzel yerlere geleceğinizi düşünüyorum. Başarılar.
Bugün Büyük Atatürk'ün Ankara Hemşehriliğinin 98. Yıl dönümü. 1922 yılında Büyük Önder Ankaralı oluyor ve ondan sonra da hep Ankara'da kalıyor ve ebedi istirahatgahı da Anıtkabir. Hemşerimiz olarak, en büyük hemşerimiz olarak da ilelebet Ankara'da kalacak. Tabii bu çok basit bir hemşerilik olayı değil. Bir hemşerilik beratı değil. İşte hemşeri bir devlet büyüğüne hemşerilik beratı verilip de kabul ettim olayı değil. O dönem bazı olumsuz gelişmeler var. Eylül 1922 döneminde bir grup milletvekili, muhalif milletvekili bir kanun teklifi hazırlığı içindeler. Ve kanun teklifinin özü de şudur: bundan böyle milletvekili seçilebilmek için ya misak-ı milli sınırları içerisinde doğmuş olmak ya da en az 5 yıl süreyle misak-ı milli sınırları içerisinde görev yapmış olmak gibi bir ön şart getiren bir kanun teklifi, yasa teklifi bu. Tabii hedef belli, Atatürk'ü meclisten dışlamayı amaçlayan bir kanun teklifi. Çünkü Selanik misak-ı milli sınırları dışında kalıyor ve Atatürk 5 yıl süreyle hep görevli olduğu için sürekli cepheden cepheye misak-ı milli sınırları içerisinde de 5 yıl görev yapmadı. Bunun haberini alan Ankaralılar Ankara Belediye Başkanlığı vasıtasıyla Atatürk'e Ankara Hemşeriliği beratı veriyorlar. 2 Ekim 1922 yılında. 3 gün sonra da Atatürk bir deklarasyonla, güzel bir deklarasyonla Ankara hemşerisi olduğunu kabul ediyor. Hacı Bayram Mahallesi'ne kütüğü kaydoluyor ve ardından da 5 dönem Ankara Milletvekili olarak görev yapıyor ve vefatına kadar da hep Ankara'da kalıyor. Tedavi için hastalığında son döneminde İstanbul'dayken, Dolmabahçe'deyken orada da hep şunu söylüyor: beni Ankara'ya götürün, ne olacaksa Ankara'da olsun diye de sürekli doktorlarına bunu söylüyor. Nitekim vefatından sonra da Ankara'ya geldi ve bugün Ankara'da yatıyor. Bugün bizim için, Ankaralılar için en önemli günlerden birisi ve yıllardır bizim törenlerle, sabah Anıtkabir programıyla, ardından şehit ziyaretleriyle, akşam kutlama programlarıyla kutladığımız bir gün, bir bayram havasında bizim kutladığımız bir gün. İlelebette bugünü Ankara Kulübü olarak, Ankaralılar olarak bugünü unutturmayacağız, yaşatacağız. En büyük hemşerimiz Atatürk'ün Ankaralılığını sürekli vurgulayacağız. Biz her yıl 5 Ekim'deki Anıtkabir töreninden sonra saat 11'de Anıtkabir'de oluyoruz. Yaklaşık 12 gibi törenimiz bittikten sonra hemen bir şehitliğe geliyoruz. Bu Cebeci'deki şehitlikler olabilir ya da farklı bir yerdeki veya Kore şehitliği gibi. Orada tüm şehitlerimiz için kısa bir anma programı, bir konuşma ve ardından dualarımızı okuyoruz. Ve bu ülke için, vatan için canını veren bizim aziz şehitlerimizin ruhlarını yad etmiş oluyoruz. Burası da Kore şehitliği. 1950'de başlayan Kore Savaşı'na Birleşmiş Milletler askerleri olarak gönderdiğimiz askerlerimizin adına yapılan bir anıt ve şehitlerimizin burada her bir köşesinde isimleri olan bir anıt, Kore anıtı. Birçok insan da buranın farkında değil. Kore'de de, Seul'de de Türk anıtı, Türk şehitlikleri var. 1000'e yakın şehidimiz var bizim. Az bir sayıda değil bu. Çok ciddi bir rakam. 1950 yılında ve oraya gönderdiğimiz askerlerimiz gerçekten büyük kahramanlıklar gösteriyor Türk askeri Güney Kore'de ve bu nedenle de Güney Korelilerin de bize karşı çok büyük sempatisi var, sevgisi var. Bunu da her zaman biliyoruz, her yerde karşılaştığımızda. Benim babam da Kore gazisi aynı zamanda. İkinci Tugay'da giden, en çok savaşan Tugay içerisinde, Tugaylardan birisi ikinci Tugay. Aynı zamanda en çok şehit veren Tugaylardan birisi. Onun içinde giden gazilerden birisi. Bunu anlattığımızda da Korelilere gerçekten çok mutlu oluyorlar. Güney Kore. Orası da bizim bir şekilde şehitlerimizle birlikte, orada yatan şehitlerimizle, orayı savunan askerlerimizle birlikte bizim bir manevi vatan olarak gördüğümüz toprak. Burada da klasik bir Kore mimarisi andıran anıtla hem Kore'yi burada anıyoruz hem de o şehitlerimizi burada yad ediyoruz.